Günlerdir emeklilikte yaşa takılanlar EYT konuşuluyor, görüşülüyor. İlgili bakanlıklarımız da açıklama yapıyor.
Milyonların gözü Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesine çevrildi.
5 milyon çalışanı ilgilendiren EYT düzenlemesi dün meclise geldi. Dört gözle beklenen ve hayalleri süsleyen düzenleme 4 madde çerçevesinde şekillenecek.
Yaşa takılmadan istisnasız şartları tamamlayanlar, prim günü ve çalışma süresini dolduranlar emekli olacak. Çalışan emekli için 5 puan destek primi verilecek. Kadroya alınan işçiye zorunlu emeklilik şartı kaldırılacak. Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Atlıhan Dere, esnaf ve sanatkarların 9000 prim gün sayısıyla emekliliğe hak kazanabiliyorken sigortalıların 7200 prim gün sayısıyla emekli olabildiğini hatırlattı. SGK'lı ve Bağkurluların prim gün farkının kaldırılmasını ve aradaki gün farkı nedeniyle oluşan haksızlığın giderilmesini talep ediyor.
Bu EYT çıkarken özellikle yanımızda çalışan sigortalı işçilerimiz 7200 iş gününde emekli oluyor. Ama biz Bağkurlu olan esnaf ve sanatkarlarımız 9000 iş gününde emekli oluyor. Burada bir adaletsizlik var. Bu EYT yapılırken Bağkur, SGK ayrımı yapılmadan hepsinin bir arada aynı duruma getirip onların da bu emeklilikteki hakkı kazanması. Bizim talebimiz bu.
Düzenlemenin önümüzdeki hafta yasalaşması bekleniyor.
İnşallah bizim talebimiz doğrultusunda çıkar ve bizim esnaf ve sanatkarlarımızın da mağduriyeti ortadan kalkar.